Kalçadan it beyler, kasığı net hissedeceğim.
Ama bayağı yüksek.
Güzel. Çok çok üstüne geldi. Evet. Çekti.
E, yapmış olduğumuz transferlerde özellikle oyuncuların karakterlerine çok fazla dikkat ettik. Yani bize adapte olabilecek, e, teslimiyet duygusuyla bizimle birlikte olabilecek, sahada taktiksel olarak o disipline ayak uydurabilecek oyuncuları transfer etmeye çalıştık. Şu anki performanslarından memnunum. Tabii ki eksik bölgeler var. Oralara e, oyuncu takviyesi yapmamız gerekiyor. E, ama hangi bölge olduğu biraz da sürece bağlı. Yani özellikle bir başka yeni bir takım olsak diyebilirim ki yani şu bölgeye transfere ihtiyaç var. Ama eldeki oyuncuların performansını sonuna kadar değerlendirip gerekiyorsa en son gün olsun transfer, iyisi olsun. E, ama e, doğru hamleler yapalım. Yani bunun, bunun üzerinde duruyorum. Birincilik zor bir lig. Birçok takım hedef koyuyor. Yani bir iki tane takımın şampiyonluğu oynadığı değil, neredeyse on beş tane takımın şampiyonluğu oynadığı. E, ama ligdeki o kırılmaları yaşadıktan sonra orta sıralarda ya da alt sıralarda e, kalan takım sayısı da oluyor. Ama lige herkes şampiyonluk parolasıyla çıkıyor bu ligde. E, bizim farklı bir bakış açımız var. Yani biz ligin en iyi oynayan, en iyi mücadele eden takım olmaya çalışıyoruz. Biz sürece odaklanacağız. Sürece odaklandığımız zaman da ben e, istediğini alan takım olacağımızı düşünüyorum.
Ayaktasın. Hiç bırakmadan aldın yukarıdan.
Up again.
Üstüne geldi.
Stay on.
Kasıkta net hissetti.
Push it on behind.
Düzeltip geldi.
Straight forward.
El yerde.
Hands on the ground.
Eller yerden ayrılmadan topuğun üzerinde.
Other side.
Kalçadan itti.
Push it on the hips.
Dedim ya oğlum beş.